Evet, bu sene tabii ki bizim için zor bir sene oluyor. Sakatlıklar, hakem hataları, bir de bugün maç başladıktan sonra kar yağışı eklendi. Bir bu kalmıştı zaten. Kar yağışı ile birlikte oynamaya çalıştık aslında maçın başında topla oynayan, pozisyonlara giren, rakip kaleye giden bir takımdık. Özellikle ikinci yarı oyun değişti. Yani golü de bulduk ilk yarıda. Çok da şanssız bir gol yedik. Biraz da zeminin azizliğiyle şanssız bir gol yedik. Yani 1-0 devreye girseydik ikinci yarı bizim için çok daha farklı olabilirdi. İkinci yarıda da gol atmak için çok çabaladık. Kötü şartlara rağmen, kötü saha şartlarına rağmen pozisyonlar yarattık. Pozisyonlara girdik. Gol attık. Ama maalesef Demba Ba rakibe dokundu diye yani saklambaçta elindeydi derler. Elim deyince yakaladım olur ya. Ona benzer bir şey aslında. Demba Ba'nın rakibi eli değdi diye gol iptal edildi. Burada aynısı Demba Ba'ya yapılsaydı acaba penaltı verilir miydi? Bence verilmezdi. Bundan çok ağır şarjların olduğu ve rakibin birbirine dokunduğu pozisyonlarda Türkiye Ligi'nde o kadar çok gol verildi ki. Ama bu gol maalesef kolay bir şekilde iptal edildi. VAR incelemesi de yaklaşık 3 saniye sürdü. Belki en hızlı VAR kararı diyebiliriz bu pozisyonla ilgili. Normalde 3 dakika sürmesine alıştığımız VAR kararları ilk defa 3 saniyede verildi. Bu da tabii ki yine bize karşı olan bir şey. Bu sezonun büyük bir bölümünde bunu yaşadık. Daha da yaşayacağız. Öyle tahmin ediyoruz ama biz oyuncularımızla birlikte mücadelemize devam ediyoruz. Mücadelemize devam edeceğiz. Bugün yani karla kaplı zemine rağmen fedakarca mücadele eden oyuncularımıza teşekkür etmek istiyorum. Hedeflerimiz bitmedi. Hedeflerimiz aynı şekilde devam ediyor. Yolumuza bundan sonraki maçlarda kazanarak devam edeceğiz. Hakemler de o yüzden göremedi herhalde. Ama yok, renkli formalarda da sıkıntı yaşıyorlar.
Başka soru var mı?
Sadece beyaz forma değil, renkli formalarda da sıkıntı yaşıyorlar. Ama oyun içerisine baktığımızda tabii ki beyaz biraz, yani biz saha içerisinde fark etmedik ama televizyondan seyredenler için biraz daha zor olmuştur. Biz saha kenarında çok bunu fark etmedik. Ben tekrar oyuncularımı kutladım ama Sivassporlu oyuncuları da kutlamam gerekiyor. Onlar da bu senenin en yoğun, en çok çalışan, belki bizimle birlikte Avrupa'da mesai veren ve gerçekten yine çok büyük sakatlıklar, çok büyük zorluklar yaşayan bir takım. Rıza Hoca ve takımı, onları da tebrik etmek istiyorum. Hem Türkiye'yi temsil ettiler, hem Türkiye'nin iyi takımlarından biri, iyi teknik heyetlerinden biri, iyi kulüplerinden biri Sivasspor. Ben Sivasspor'u da bugünkü mücadelesinden dolayı da kutlamak istiyorum ve bu seneki Avrupa'daki mücadelesinden dolayı. Şimdi Edi'nin Bu Leipzig maçından gelen bir sakatlık sorunu vardı zaten. İşte Fenerbahçe maçının ikinci yarısıyla tekrar oynamaya başlamıştı. Ama %100'ünü bir türlü bulamadı. Son hafta daha iyiydi ama bir pozisyonda sağdan orta yaptığı pozisyonda Ankaragücü maçında yine ayağında ufak bir sertlik oldu. Riske etmek istemedik bugün için. Çünkü üst üste maçlarımız var ve riske edersek sakatlanırsa çok daha uzun bir süre aramızdan ayrılma durumu olabilir. Bu yüzden Edin'i bugün oynatmadık. Doktorlarımızın verdiği rapor doğrultusunda bir sonraki maçı hazırlamaya çalışacağız. Şimdi stoper önceliğimiz vardı. Onu kadromuza kattık. Onun yanında tabii takviye yapmaya çalışacağız takımımıza. Bütçemiz doğrultusunda tabii ki bir de bütçeler var. Kulüplerin işini biraz daha zorlaştıran transferde. Biz tabii ki bu sene çok fazla sakatlık yaşadık. 3 tane oyuncumuz neredeyse sezonu kapattı büyük sakatlıklarla. Chadli'nin sakatlığı oldu geçen hafta. O da 4-6 hafta arası olmayacak gibi. O da bizim için büyük bir sıkıntı yarattı. Bakacağız yani belki bir, belki iki oyuncu da kadroya katma şansımız olabilir. Evet, yani biz şöyle tabii ki o zamana kadar çok fazla maçımız var. Hem lig maçlarımız var. Süper Kupa finali oynayacağız. Aslında bizim için bir tane daha kupa kazanma şansı var. Ve devamında yine Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe maçı var. İki takım için de yarı finale çıkma maçı. Burada tabii ki ligde kaybettiğimiz, üzücü olarak kaybettiğimiz maç vardı ama dediğim gibi sadece o maça da yani hedefimiz olan Türkiye Kupası'na gitme maçı olarak bakıyoruz ama şu anda o maçı düşünmeye başlamadık. Daha çok hem ligi hem de Süper Kupayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.